Arkadaşlar bir diğer sorumuz. Ee, kare şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi eş karelere bölünerek beş eş parça elde edilmiş. Elde edilen parçalar görüldüğü gibi boyanmış dört farklı renge, daha doğrusu üç farklı renge. Parçalar birer kareleri üst üste gelecek şekilde yapıştırılmış ve bir şerit elde edilmiş. Bizden istediği şu arkadaşlar, elde edilen şerit üzerindeki karelerin renklerine göre dağılımı daire grafiğinde gösterilecek. Mavinin arkadaşlar açısı ne kadardır diyor. Şimdi arkadaşlar burada toplamda bir kere beş çarpı dörtten yirmi tane e, kareniz var. Siz bunları e, burada belirttiği gibi bakın kırmızı, mavi, sarı, sonra kırmızı ile arkadaşlar mavi ne yapıyor? Üst üste geliyor. Bu düzende <clears throat> yirmi tane şeridi, daha doğrusu kareyi üst üste koyup şerit oluşturuyorsunuz. O düzeni arkadaşlar şurada bakın yazayım tekrar. Kırmızı, mavi, sarı diyoruz. Sonra arkadaşlar kırmızı ile mavi üst üste geliyor. Aynı şekilde devam edersem arkadaşlar mavi, sarı, yine kırmızı, mavi, farklı bir renkle yazıyorum. Mavi, sarı, kırmızı, mavi arkadaşlar. Bir tur daha yapıyorum. Mavi, sarı, final arkadaşlar ne, neyle yapıyoruz? Mavi ile yapıyoruz. Şimdi biz bunları e, bu arada eksik olmuş olabilir. Bir tur daha devam edeceğim arkadaşlar. Kırmızı, mavi üst üste geldi. Mavi, sarı dedik. Şurası arkadaşlar kırmızı üste gelecek şekilde ve final arkadaşlar mavi, sarı, mavi ile yapmış oluyoruz. Çünkü toplamda yirmi tane e, kartınız, kareniz olmak zorunda. Sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, beş, iki tane olduğu için altı, yedi, dokuz, iki tane olduğu için on, on bir, on üç, iki tane, on dört, on beş, on yedi, iki tane olduğu için arkadaşlar on sekiz, on dokuz, toplam yirmi tane bakın. yirmiyi tamamladık. Şimdi buradan istediği bizden görünürdeki arkadaşlar şey sayısı, renk sayısı. Şunları zaten kaç tane var arkadaşlar? İkili olarak üst üste gelen bir, iki, üç, dört tane var. E zaten yirmi taneydi. yirmiden arkadaşlar dördü çıkardığınızda sizin üç yüz altmış derece ile ilişkilendireceğiniz kare sayısı nedir? E, on altıdır. Şimdi bu ikisi arasındaki arkadaşlar durumu alıyoruz. Mavi ile e, orantılayacağız. Kaç tane mavimiz var? Sayıyorum. bir görünen tabii ki. iki, üç, dört, beş, altı tane arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? on altı tane görünen karenin açısı üç yüz altmış derece ise altının e, karşılığı nedir? E, burada arkadaşlar ister çapraz çarpım yapın, isterseniz sadeleştirerek ilerleyin. Sizin becerinize kalmış. Ben burada arkadaşlar şunu böleceğim. E, sekize böldüm iki oldu. sekize böldüm kırk beş oldu. Buradan buraya arkadaşlar Ya da oradan oraya olmasın. Yukarıdan aşağıya arkadaşlar. Bakın şuradan ikiden altıya üç kat olduğu için x'in değeri arkadaşlar üç çarpı kırk beşten yüz otuz beş derece olacaktır. Bazı sorularda arkadaşlar böyle pratik bir şey beklemeyin. Bu şekilde ne yapmanız lazım? Çıkarımda bulunabilmek için yazmanız lazım. O yüzden çözümü tekrar dinlemenizi öneririm.